Hakan Çalhanoğlu UEFA Şampiyonlar Ligi'nde final sahnesine ikinci kez çıkıyor. Ve şimdi hazırsanız onunla beraber daha önce Devler Ligi'nde final oynayan Türk futbolcuları hatırlayalım. Rexona'yla ısındıysak başlayalım. Hakan Çalhanoğlu ilk Şampiyonlar Ligi finaline iki bin yirmi üçte İstanbul'da Manchester City karşısında çıkmış ancak o maçı Rodri'nin tek golüyle kazanan Manchester City olmuştu. Ve Yıldıray Baştürk iki bin bir iki bin iki sezonuna damga vuran takımlardan biri Bayer Leverkusen'in orta sahasında parlayan Yıldıray, Manchester United'a karşı yarı final serisinde de harika bir futbol oynamıştı. Ama finalde Zidane'ın o müthiş golüne engel olamayıp onlar da finalden boynu bükük ayrılmışlardı. Hamit Altıntop iki bin dokuz iki bin on sezonunda Kupa birde son maça kadar gelmişti. Hatta o Bayern Münih'in orta sahasındaki en önemli silahlardan biriydi. Ama orada da Mourinho'nun Inter'i kupayı kaldırmayı başarmıştı. Altyapısından yetiştirdiği Borussia Dortmund formasıyla iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Jürgen Klopp yönetiminde final oynayan Nuri Şahin o kupayı ezeli rakibi Bayern Münih'e kaybetmenin üzüntüsünü yaşamıştı. Galatasaray'da gösterdiği performansla Atletico Madrid'e transfer olan Arda Turan, iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde final oynayan Atletico'nun bir parçasıydı. Ancak o maçta sakatlığı sebebiyle sahada yer alamayan Arda Turan, Sergio Ramos'un son saniyelerdeki o kafa golünü tribünden takip etmişti. Fenerbahçe'de gösterdiği performansla Real Madrid'e transfer olan Arda Güler, iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Şampiyonlar Ligi'ne kadar giden takımın bir parçasıydı. Ancak o sezon Şampiyonlar Ligi'nde Arda Güler dakika alamamıştı. Kupayı Real Madrid müzesine götürmüştü. Borussia Dortmund Real Madrid finalinin kaybeden tarafındaysa Salih Özcan yer alıyordu. Final maçında süre alamayan Salih Özcan takımının Real Madrid'e kaybetmesini yine kulübeden takip etmişti. Ve dönelim tekrar Hakan Çalhanoğlu'na. İki yıl sonraki finalin ardından Hakan Çalhanoğlu bu kez Paris Saint-Germain karşısında Avrupa'nın bir numaralı kupasını arayacak. Ona başarılar diliyoruz. Dileriz Hakan Çalhanoğlu bu kez o şampiyonluk apoletini omuzlarına takar.